Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde yine güzel bir yazma var. Bu yazmanın kenarında sizler için bir takipçimin Instagram'da başka bir sayfada görüp bana gönderdiği modeli anlatacağım. Yazmamın kenarlarını ikişer zincir çekerek tığladım. Tığlama ile ilgili merak ettiğiniz her şey için YouTube'un arama kısmına Oya Hanım 1098 yazdığınızda karşınıza çıkacak videoyu izlemenizi öneriyorum. O videoda ben daha önce istek üzerine nasıl tığladığımı detaylıca anlatmıştım. Tığlamamı yaparken arkadaşlar iki zincir çekiyorum ve yazmamın kenarını tığladıktan sonra ütüyle hafifçe düzeltiyorum. Böylece modelim daha güzel yerleşiyor örneğimi yaparken. Yazmamın kenarlarını Altın Başak marka 383 numara yeşil ipimle tığladım. Şöyle biraz netleştirelim. İçerisindeki renklere göre de diğer renklerimi ayarladım. Altın Başak 87 numara mor kullanacağım. Yanında Altın Başak 413 numara hardal sarısı. Bir de Altın Başak marka hemen bakalım. 469 numara mavi ipim var. Kullandığım tığım benim 22 numara olacak ama dileyenler 20 ya da 21 numara tığ da kullanabilirler bu örneği hazırlamak için. Şimdi hep beraber başlayalım oyamızın yapımına. Kolay bir model ve çok da güzel bir model. Yeşil ipimle ilmeğimi oluşturuyorum hemen çimenimi yapmaya başlarken. Geldim. Şöyle tığ battının altından İpimi sık iğne ile tutturdum. Üzerine 1, 2, 3 zincir çektim. Bir kez doladım. Yanındaki tığ battının altından girdim. 2, 2 çıktım. Küçük bir trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Trabzanımın üzerine bir sık iğne daha yaptım. 2 oldu. Bir tane daha yaptım. 3 oldu. Üstüne 2 zincir çektim. Sonraki tığ battının altından tutturuyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir kez doladım. 2, 2 çıkıyorum hemen yanındaki tığ battının altından. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Yanına ikinci, yanına üçüncü. Üstüne yine 2 zincir çektim. Sonraki tığ battının altından bu şekilde hazırladım. Şimdi ben böyle çiçek yuvaları arasında 5 tane çimen bırakacağım. Dileyenler daha fazla ya da daha az sayıda da bırakabilirler. Şimdi çiçek yuvamızı yapalım. Bunun için önce 3 zincir çekiyorum. Bir sonraki yanındaki tığ battının altından ipimi tutturdum. 2 defa doladım tığımın ucuna ipimi. Tığ battıda bir boşluk bıraktım. İkinci tığ battının altından giriyorum. İkişer, ikişer, ikişer çıktım. Üzerine 1, 2, 3, 4 zincir çektim. 2 kez doluyorum. Geldim yuvaya.
İkişer ikişer 3 kere de çıktım. Trabzanım oluştu. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Trabzanımın önünden kirpiğimi düğümledim. Yanına ikinci, yanına üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, 6 tane sık iğnemi yaptım. Yuvadan da 7. sık iğnem. Şimdi tekrar 1, 2, 3, 4 zincir çektim. 2 kez doladım. Yuvaya geliyoruz. İkişer, ikişer, ikişer çıktım. Üzerine 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Yanına ikinci, yanına üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı sık iğne. Yuvadan yedinci. 2 dal yaptık. 3 dal yapıyoruz arkadaşlar. Tekrar 1, 2, 3, 4 zincir çektim. 2 defa doladım, geldim yuvaya. İkişer ikişer 3 kere de çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim, geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Yanına ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı sık iğnemi yaptım. Yedinci sık iğnemi yuvadan yapıyorum. Böylece 3 dalım tamamlandı. Şöyle olduk. En son altta yuva olarak kullandığım trabzanımı tutturdum. Tığ battı var. Bu tığ battının altından sık iğne ile ipimi tutturdum. 1, 2, 3 zincir çektim. Hemen yanındaki dala geçiyorum. Yanındaki tığ battının altından tutturuyorum. Üzerine şu arada yaptığım çimenlerden yine 5 tane yapacağım. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir kez doladım. Sıradaki tığ battıya geldim. 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Hemen yanına ikinci sık iğne, üçüncü sık iğne, sonra 2 zincir çekip yanındaki tığ battının altından tutturalım. Oyamız bu şekilde ilerliyor. Çiçek yuvam ve ara çimenim. Ben şimdi hızlı bir şekilde bu hazırladığım bölümü biraz arttıracağım. Sonra üst kısmın çiçeklerini yapmak için beraber devam edelim. Ben oyamın çimenine 2 tane daha çiçek yuvası ekledim arkadaşlar. Bu şekilde yazmamızın kenarını tamamlıyoruz. Dileyenler daha seyrek yapmak için birkaç tane daha çimen ekleyebilirler ara kısma. Şimdi mavi ipimle hemen çiçeğimi yapacağım. İlmeğimi oluşturuyorum. Geldim çimenime, oyamın ters yüzüne. Ters tarafta hemen şöyle dalımın ucundan sık iğne ile ipimi tutturdum.
Burada iki defa doluyorum tığımın ucuna ipimi. Geldim ortadaki dalıma. İkişer, ikişer, ikişer çıktım. Yine iki defa doladım. Yine ortadaki dalıma geldim. İkişer, ikişer, ikişer çıktım. Üstüne 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Yine iki defa doluyorum. Aynı yuvaya geldik. 2, 2, ikişer, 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 3 kere de çıkıyoruz. Yine iki kez doladım. Yine aynı şekilde çıktım. Yine üstüne 1, 2, 3, 4 zincir çektim. 2 defa doladım. Yine 4 zincir çekiyorum. Yine iki kez doladım. Yan yana 2 trabzan. Yine iki kez 4 tane zincir çektim. 2 kez doladım. 2, 4. Tekrar 1, 2, 3, 4 zincir çektim. 5 tane boşluğumuz olacak. 6 tane trabzan dizimiz olacak. Bu şekilde ayarlıyoruz. Göstereceğim şimdi. Son trabzanımı da yaptıktan sonra geldim dalımın ucundan sık iğne ile ipimi tutturdum. Şöyle oldu. 6 kez 2 tane yan yana trabzan yaptık. Aralarda 4 zincir çekerek 5 tane boşluk bıraktık. Biraz netleştireyim. Şimdi dönüşte de bu boşluklarımızı süsleyeceğiz. Üstüne bir zincir çektim. Örneğimin düz tarafına geçtim. Düz tarafta hemen şöyle zincirimin altından tutturdum ipimi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir çekiyorum. Tığımda kalan ilmeğim birinci ilmek. Zincirimin altından tuttuğum ipin içinden 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 20 tane ilmek attım. Hepsini birden topladım, düğümledim. Aynı 4 zincire tekrar geldim. Sık iğne ile tutturdum. Bu birinci sık iğne. Yanına bir tane daha sık iğne yaptım. 2. 2 tane sık iğne ile bitirdim. Şimdi yandaki aralığa yine trabzanları boş atlıyorum. Yandaki 4 zincirime yine sık iğne ile girdim. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir çekiyorum.
10 zincirime yine 20 ilmek atacağım. Tığımdaki ilmek birinci ilmeğim. Hemen yapalım birlikte. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20. Hepsini birden topluyorum. Düğümlüyorum. Kendi 4 zincirinden sık iğne ile tutturdum. Bu birinci sık iğne. Yanına bir tane daha sık iğne yaptım. İkinci sık iğne. Şimdi ben arkadaşlar nasıl bitirdiğimi göstereceğim size. 3 kez daha fıstık yapıyoruz burada. 3 kez tekrar etmek istemiyorum. En son nasıl bitirdiğimi, şu kısmı nasıl kapattığımı anlatmak için 3 tane fıstığımı yapıp hemen geri dönüyorum. Ben fıstıkları tamamladım. Bir tane sık iğne yaparak fıstığımızı 4 zincirimizden tutturalım. İkinci sık iğnemizi bu sefer şuradaki sık iğneyle tutturup hemen trabzan yapmıştık. Şu aradaki boşluktan yapıyoruz. Üstüne bir zincir çektim sıkıca. İpimi kesiyorum. Çiçeğim bu şekilde oldu. Hemen diğerlerini de yapacağım. Ütüleyip size göstereceğim. Ben oyamın diğer çiçeklerini de tamamladım arkadaşlar. Bittiğinde bu şekilde oluyor. İnşallah beğenmişsinizdir ve yaparsınız. Şimdiden yapacaklara kolaylıklar dileyelim. Yakın plan fotoğraflarım Instagram'da olacak, Oya Hanım sayfamda. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Şimdiden herkese kolay gelsin. Herkesin ellerine sağlık.